Biraz önce Abdülkerim abi dedi ki evet toplum olarak delirdik dedi. Yani her şeyden bir şey çıkartıyoruz. Bir baktım ben de seyrettim, elin Portekizlisi dedi. Ne var bunda diyorum.
Hiçbir şey yok ya.
Defalarca çevirdim çevirdim Abdülkerim abi.
Öyle oldu, öyle oldu işte. Ben bunu haybeye mi söylüyorum? Böyle bir şey oldu.
Ne var bunda elin Portekizlisi?
Yani Türk toplumu, Türkçe değil mi? Konuşulan bir lisan yüzyıllarca yıl elin oğlu, elin kızı, elin damadı, elin
Evet. Evet.
El böyle söylüyor.
adamı, eller böyle söylüyor.
Sen hala anlamıyorsun.
Yani bu normal bir söylem tarzı, elin adamı değildi.
Eller günahkar.
Sanki Jorge Jesus'a burada hani küçültüyormuş gibi
Küçük düşürme.
Yok
Evet.
falan diye imaj.
ya.
Halbuki burada adamı methediyor. Diyor ki ya bugün başıma gelen bir şey anlatayım size ya. Bizim evin önünde park var, park. Bizim mahallenin çocukları var.
Bomonti'de.
Yerli ve milli çocuklar işte bizim Abi parkı affedersin leş yapmışlar.
Yerli ve milli çöp. <laughs>
Ellerinde kağıtlar, yiyorlar, yere atıyorlar falan. Bir tane adam geldi. Sonradan öğrendim Ukraynalıymış adam, biliyor musun?
Yerli ve milli çöp.
Onları aldı, söylene söylene çöplüğe attı.
Helal olsun Ukrayna.
Şimdi ben dedim ki lan elin adamına bak.
Bravo. Bravo.
Yani bizim kendi çocuğumuz yaptığına bak.
Kendi Türkiye'mize daha çok sahip çıkıyor.
Elin Ukraynalısı geliyor, parkı temizliyor.
Bravo, bravo, bravo.
Şimdi bu ne oluyor? Ya bu ne şimdi yani? Ben şimdi Ukraynalı'yı takdir ediyorum.
Aslında
Anlatabiliyor muyum? Sanki burada yani artık var ya hakikaten bak hakikaten diyorum.
Kabak tadı vermeye başladı.
İnsanlar çıldırdı ya. Vallahi yaşam şeyi bırakmıyorlar insan.
her şeyden bir şey arıyorlar ya. Bu
Yani
Bir
sosyal medya zararlı
ya
dakika beyler,
ya.
tamam tamam.
herkes sizin gibi düşünmek zorunda falan değil.
Hocam ne var bunda elin Portekizlisi diyor.
Hayda.
Kardeşim
Elin
Dur dur dur.
müsaade ederseniz ben fikrimi
Dur
Hocam nereli adam?
söyleyeyim.
Kastamonu mu?
Kim Portekizli?
hocam fikrini söylesin.
<laughs> Ya aynen öyle.
Portekiz işte, ne güzel işte.
Portekizli.
Müsaade ederseniz abi.
Hocama müsaade edelim.
Kastamonu değil ki adam. Portekizli.
Hocama müsaade edelim.
Arkadaşlar.
Şimdi ben mesela eleştirseydim Ali Koç'u, hoca yine giriş yapacaktı.
Hocam.
Bir dakika müsaadeniz edecekti.
Müsaade ederseniz abi.
Evet hocam,
Buyurun.
Buyurun hocam.
elin Portekizlisi olarak.
Buyurun.
Kardeşim, Fenerbahçe Kulüp Başkanı Ali Koç.
Buna karşı ne söylenir bilmiyorum.
Efsane olma yolunda hızla ilerleyen Portekizli hoca için elin Portekizli söylemi çirkin, yakışık almayan, rencide edici, hafifletici bir laftır. Bunun iki nedeni olabilir.
Oo.
Üç neden olabilir. Bir, ağzından kaçmıştır. Kaçamaz. Bugün siyasetçinin, büyük kulüp başkanının ağzından böyle laf kaçamaz. İki, hala şu mesajı vermek istemektedir. Buranın patronu benim ki öyledir.
Doğru.
Sen benim maaşlı memurumsundur ki öyledir.
Doğru. Doğru.
Senin fazla putlaşman, fazla öne çıkman bende hafif kıskançlık yaratıyor. Dur. Bunlardan biri olur. Üçü de olur demiyorum ama sonuç. Ali Koç'un kendi hocasına, kendisinden yaşça çok büyük. En az 14-15 yaş büyük hocasına şu aşamada elin Portekizli lafı çirkindir, yakışık almaz şöyle diyebilirdi. Bak sevgili hocamız Portekizli olmasına rağmen Türk tribün kültürüne çok yakın olmamasına rağmen o Altay'ı muhafaza etti. Ona kalmamalı bu iş başkadır. Bu demek başkadır.
Aynen aynen.
Elin Portekizlisi lafı başkadır. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Türk futbolunda hiç kimse dokunulmaz ya da eleştirilemez değil. Ali Koç da eleştiriliyor ve ben hiçbir Fenerbahçe kulüp başkanı menzeri durumda. Bu Galatasaray ve Beşiktaş başkanları ve Trabzon başkanları dahil olmak üzere elin Portekizlisi ifadesini kullanacaklarını düşünmüyorum. Yanlıştır. Sayın Ali Koç'u eleştiriyorum. Doğru bulmuyorum bu söylemini.
Hocam ilk dediğin doğru.
Evet. Olabilir.
Ne biliyor musun ilk dediğin? Ona mı kaldı?
Olabilir.
Yani elin Portekizlisine mi kaldı? Adama yapmayın çocuğa. Futbolcunuza sahip çıkın.
Niyeti
O
Kardeşim hala anlamıyorum.
kötü değil ya.
müdahale edince.
Evet.
Ama istediğin gibi sen anlayabilirsin.
Niyet kötü değil.
Sen şimdi sevgili Ali Koç'un şu ortamda Jorge Jesus'u küçümseyecek bir konuşmayı yapar mı?
Yok, aptal olması lazım.
Müsaade edersen anlatayım.
Deli olması lazım.
Ben küçümsemediğini biliyorum.
Ha. Evet. Nasıl anlarsan öyle anlarsın.
Kıskanmadığını da biliyorum.
Ya niye kıskansın?
Olmaz hocam, ne kızgacak. Onu başarıya götürüyor.
Fakat şu var. Bir de şu var. Ben 25 milyon Fenerbahçeli'ye soruyorum. 30 milyon Fenerbahçeli'ye. Her ne kadar iyi niyet olsa da, iyi niyet olsa da, burası bir sohbet ortamı değil. Burası bir balık rekontası değil. Burası iki kişinin yaptığı bir konuşma değil. Genel kurulda milyonlarca Fenerbahçe'nin duyacağı şekilde genel kurul üyelerine konuşan Sayın Ali Koç ki üstelik Ali Koç kaba bir insan değildir. Tahsilli bir adam. Yani ağzından çıkan lafı kulağın nereye gideceğini bilir.
Yani.
Ama şeyde içi dışı böyle böyle dangır dungurdur yani.
Müsaade et, müsaade et, müsaade et. Elin Portekizlisi ifadesi çirkindir, yakışık almaz.
Ahmet abi şuna katılıyor musun Ahmet Hocam?
Bu benim görüşüm.
Hoca, Ertem ben de bir yorumlayayım.
Ben şöyle anlıyorum. Özür dilerim. Ben şöyle anlıyorum.
Biz de yorumlayalım.
Ben de yorumlayayım ha.
Biz de bizim de görüşlerimiz var.
Yıllardır Fenerbahçe taraftarı kalecisine nasıl sahip çıkması gerektiğini bilmiyor.
Evet.
Bak elin Portekizlisi gelmiş bir dakikada gösteriyor, bize ders veriyor.
İşte bundan mı öğreneceksiniz? Bundan mı? Yani bu müdahale edince oluyor da yani biz konuşuyoruz, daha önce konuşuluyor.
Taraftarını koruyor orada hocam. Ne var bunda hocam?
Ya
Bunu bu anlamda söyledi hocam.
Aynen öyle.
Ayrıca adam Portekizli ayrıca.
Ben şöyle anladım.
Bakın kardeşim ben
Ben şöyle anladım.
Başka bir ülkenin adamı değil yani.
adamın Portekiz'i olma. Hala şimdi anlamadım.
Fransız falan değil yani.
Bir şekilde hepiniz Sayın Ali Koç'u koruma cihetine
Hoca şey diyor. Hoca şey diyor. Ben bir şey demedim ya.
ne alakası var hocam?
gidiyorsunuz.
Olur mu hocam?
Ne
Koruma cihetine.
En
alakası var hocam ya?
Hocam
çok geçen seneki
Adamın ihtiyacı
neyse onu konuşuyoruz ya.
Fırat'ı sen korudun.
mı var ya?
Bir dakika. Fikir ayrılığı, fikir ayrılığı.
Hocam neyse onu konuşuyoruz ya.
Siz ne kadar Ali Koç'un elin Portekiz'i lafında bir mana, bir sakınca görmeseniz bile ben bunun son derece sıkıntılı bir ifade olduğunu kötü niyet demiyorum.
Peki hayır.
Bakın şekil çok önemli, şekil. İçerik olarak kötü niyet görmüyorum.
Hocam
Yarın bir gün işler kötü giderse yalnız adama bu elin Portekiz'i lafını önüne koyarlar.
Yakışıksız diyorsun. İfade yakışık.
Ne olacak? Ne diyecekler?
Çünkü yıllarca önce Fatih Terim, beyler mecbur musunuz hep Ali
Sen elin Portekizlisi dedin diye mi?
Maaşlı eleman.
Koç'u korumaya?
Yok abi hocam hiç alakası yok.
Maaşlı eleman.
Sen mecbur musun?
Ben bir şey demedim.
Sen mesela mecbur musun hocam? Ortada hiçbir şey yokken.
Fenerbahçe'yi karıştırmaya mecbur musun?
Ben karıştırıyorum. Elin Portekiz lafını ben mi söyledim?
Karıştırıyorsun. Hayır, sen bunu yapmaya çalışan bir güruh var.
Evet.
Sosyal medyada sen de onların sözcülüğüne soyunmuşsun.
Estağfurullah.
Oo.
Ben tamam bitiriyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu eleştiri falan değil.
Şimdi bak sinirlenme bakın arkadaşlar. Hoşuma gitmeyen olay şu.
Bu eleştiri falan değil. Sen de sinirleniyorsun hocam.
Ben bunu nihayetinde söyleyeyim.
Dur daha ben yorum yapmadım.
Biz de karşılığını
Ben yorum yapmadım daha.
Müsaade eder misiniz?
sinirlenip, bak arada sinirlenip bize Ali Koç'u korumak zorunda. Sen bizim Ali Koç'u korumak zorunda olmadığımızı bilen en iyi insansın.
Müsaade eder misiniz?
Sen böyle söylersen ben de bunu söylerim.
Ayrıca o program da en çok Ali Koç'u
Sen
Rasim
korudu.
Fenerbahçe, evet fikirlerimizi söyleyelim.
sen girme araya ne olur.
Tamam. Ben fikrimi söylüyorum.
Sen girme.
Sen Fenerbahçe'yi karıştırmak isteyen, sosyal medyada şeyden şey çıkaran tiplerin burada sözcüsü gibi davrandın. Senin de eleştiri falan değil bu yaptığın. Çünkü eleştirilecek ortada bir durum yok. Böyle her şey eleştirilmez. Her şeyi eleştirmek böyledir.
Abdülkerim Durmaz istiyor ki Ali Koç ve Fenerbahçe ne yaparsa yapsın eleştirilmesin.
Böyledir bu. Böyle, evet istiyorum. Evet. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ben mi konuşayım o mu konuşsun?
Sen konuş.
Abdülkerim abi hoca da konuşsun.
Buyur sen konuş hocam.
Sakin,
İstiyorsunuz
Sırayla geçelim.
sakin.
Evet.
ki bak mesela bunu Sinan Engin'de görmüyorum. Ben Beşiktaş'ı eleştirdiğim vakit Sinan Engin bir şey diyor.
Evet.
Rasim'e şey yapıyorum, bağırıyor ama sende gördüğüm haftalardır olay maalesef sevgili kardeşim seni çok seven bir arkadaş olarak söylüyorum.
Evet. Ben de seni çok seviyorum.
Aa, Apo abi.
Fenerbahçe Kulübü Ali Koç dört dörtlük hatasız kusursuz değildir.
Evet.
Bir. İki. Ali Koç'un elin Portekiz lafında ne var diyecek dersem ben o zaman inandığım şeyi söylememiş olurum.
Sen öyle
Tamam.
Ben tabii ki ona
algılıyorsun, biz öyle algılamıyoruz.
Evet.
Normal
Ben
lafım yok,
senin.
ama biz de
ona lafım yok.
Hayır hocam.
konuşalım.
Çünkü tekrar söylüyorum başka bir olay.
Bitirsin hemen sana da Abdülkerim abi.
Seni ne kadar sevdiğimi Sinan'ın ne kadar sevdiğimi ben başka türlü konuşuyorum.
Biz bu kadar konuşamıyoruz. Bak biz bu kadar konuşamıyoruz ama. Biz de böyle konuşalım.
Müsaade edin.
Evet.
Sinan ve Abdülkerim benim 40 yıllık dostlarım.
40 yıllık.
Onlar futbolcu kökenli. Ben şunu desem hoşunuza gider mi? Ya bir idareci bağlandı. Bak elin futbolcuları ne böyle konuşturuyorsun desem. Sinan der ki Ahmet Hoca ya yakıştı mı sana? Halbuki kötü niyetim yok. Arkadaşlar futbolcu kökenli demek istiyorum.
Bir Abdülkerim abiye
Ama şimdi
Buyurun ben
verelim.
ben senin,
başka konuşmayayım.
Abdülkerim abi.
hocam bak,
Siz konuşun.
Abdülkerim.
Evet.
ben senin niyetinden şüphe etmem. O şimdi Jorge Jesus da sevgili Ali Koç'un kötü niyetli olmadığını biliyordur. Buyur Apocuğum.
Bu arada siz konuşurken Ali Başkan'ın son görüntüsü geldi, onu da izleyelim. Sen konuşurken
Şimdi evet. Şimdi ben de
Yani Apo abi dinleyelim sonra bir de
Abdülkerim abi buyurun.
evet.
ben konuşayım Apo abiden sonra.
Evet.
Evet Apo abi.
Ben öyle dedim ya zaten, evet.
Şimdi kimse eleştirilmez diye bir şey yoktur.
Tabii ki, tabii ki.
Bir. İki. Bu programı seyreden müdavimi olan, beyaz futbolun müdavimi olan insanlar Ali Koç'un bu 5. yılı 4 yıldır burada ne eleştirilere tabi tutulduğunu herkes bilir. Herkes bilir. Tamam mı? Hele benim de yaptığım başarısızlıklardan sonra.
E ben kavga ettim adamla ya.
Evet, evet. Ahmet Hoca bunun çok ağırlarını bile yaptı.
Verin son dakika diye.
Bizim söylediklerimizin çok ağırını yaptı.
Doğru.
Çok, çok evet.
Ama korudu da.
Bir dakika dur.
Yayında da Ali Koç'u korudu.
Hayır. Eleştiri olur, korumasın da. Korumaya ihtiyaç.
Abdülkerim abinin sözünü hiçbirimiz kesmeyelim. Abdülkerim abi.
Bizim vazifemiz kimseyi korumak değil.
Buyurun.
Hatta eleştirmek. Tamam, eleştirmek vardır. Fakat bunun bir şeyi vardır, sınırı vardır. Nedir o sınır?
Hakkaniyetli olacaksın. Zaten 4 yıldır eleştiriyorsun. Kimse sana bir şey demiyor. Biz de 4 yıldır kendimiz de eleştiriyoruz. Değil mi? Buraya geldi yüzüne karşı eleştirdik. Niye bunu getirdin? Nasıl bu işleri yaptın? Nasıl bu yanlışları yaptın diye.
Doğru, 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 doğru.
Ama ortada fol yok, yumurta yokken takım hocasıyla, teknik direktörüyle, futbolcusuyla, yönetimiyle birleşmiş harika bir 3-4 ay geçirirken, tamam mı? Ben ne olur da acaba buradan bir yarık açarım, bir kırılma yaratırım diye kulübün aleyhinde işte böyle eften, aa elin adamı dedi, ay elin çocuğu dedi, ay bunu dedi. Bu eleştiri falan değildir. Bu öküz altında buzağı aramaktır. Tamam mı? İyi giden bir işe çomak sokmaktır. Bunu rakip takım taraftarları yaparlar. Sosyal medya böyle bir şeydir zaten. Tatsızlık isterse çıksın. Bu bence rakip takım taraftarlarının yapacağı şeydir. Burada gerçek, aklı, uslu, başında olan adam bu konuşmanın hiçbir aşağılama olmadığını, hiçbir yanlış ifade olmadığını bilir. Bunun altında eğer bu konuya da eleştiri getiriyorsa bir adam, Ahmet Çakar değil, kim olursa olsun art niyetlidir. Bu kadar.
Neden böyle bir şey yapmış olsun mesela Abdülkerim abi?
Bu kadar. Art niyetlidir.
Mesela Ahmet Hoca neden Fenerbahçe'yi karıştırmaya çalışsın?
Ahmet Hoca belki de bu hayır, Ahmet Hoca şöyle isteyebilir.
Veya hocaya soralım isterseniz.
Nasıl biz koruma gereği hissediyoruz ona göre diyor ya. Biz neden koruma hissedelim? Biz mesela Ali Koç'u niye koruma şeyi hissedelim?
Ben anladığımı anladım yani.
Bir dakika tamam mı?
Kötü niyet anlamadım.
Biz niye hissedelim? Öyle hissetmediğimiz halde bak Ahmet Çakar bizi onu korumak zorunda hissediyorsunuz diye yaftalayabiliyor. Ben de Ahmet Çakar'ın düzenli giden bir ortamdan rahatsız olduğunu düşünüyorum. Mutlaka orada bir şey çıkmalı. Yaşam biçimi Ahmet Hoca da öyle yaşıyor.
Neden hocam? Neden?
Peki.
Neden Fenerbahçe'nin
Evet.
Bir müsaade et.
karışmasını istiyorsun?
Burada iki ihtimal var.
Tırnak içinde.
Evet.
Bak matematik gibi konuşalım. Sakin, sinirlenmeden.
Tabii.
Matematik gibi. Bir. Ya gerçekten
Hocam benim konuşma tarzım öyle. Ben sana sinirlenmiyorum.
ben Fenerbahçe'nin her şey dört dörtlük giderken, süper giderken Avrupa'da ve Türkiye'de ve benim en önemli şampiyon adayım şu an itibariyle Fenerbahçe iken ya Fenerbahçe'yi karıştırıp şampiyonluktan uzaklaştırmak isteyen bir aşağılık adamım ya bu ihtimal ya da inandığını söyleyen bir adamım.
Evet. Estağfurullah.
Karar sizin önce, yani sizin sonra da yüce Türk milletinin.
Sen farklı görüyorsun. Şimdi
Ha eğer ben Fenerbahçe düşmanıysam zaten yapacağınız bir şey yok. Sezon sonuna
hocam şimdi bir şey anlatıyorum.
Yok ya değilsin.
kadar ben karıştırabilirsem Fenerbahçe'nin içini karıştırabilirim.
Hocam sen düşman falan hocam sen düşman değilsin.
Yok.
Sen buraya hocam sen hiçbir takımın he.
Ölmem lazım veya bu programdan kovulmam lazım. Bir dakika Sinan, çok önemli bir şey söylüyorum. Eğer ben gerçekten gizli ajandam Fenerbahçe'nin içini karıştırmaksa bir, buna gücüm yetmez.
İki, benim gücümün yetebileceğini düşünüyorsanız o daha büyük tehlike. Ama bir de şöyle düşünün. Bu adam kimseye eyvallah olmayan bir adam düşündüğünü söyleyemez mi? Ayrıca de ben çok abes bir şey mi söylüyorum? Ben örnek verdim.
Hocam sen hiç bir dakika hocam.
Elin futbolcuna bana böyle konuşturuyorsun Ertem dersem nasıl batarsa arkadaşlara.
Hocam dinle. Hocam dinle bak hocam. Sen hiçbir takıma düşman falan değilsin.
Ben bana bakma.
Değilim be abi.
Geldiği zaman Fenerbahçe'nin çok hakkı yendiğinde, en çok dediğinde falan bunlar ayrı bir şey. Bu senin görüşün, bu senin tarzın. Şimdi bir insanın bir şeyi söyleme tarzına bakarım. Sen şimdi elin futbolcuları dersen bağlanan adam bizle ilgili ha deriz ki bak hoca bizim için hocanın niyetini biliyoruz. Hoca bizle ilgili kötü bir anlamda bunu söylememiştir deriz.
Ama sakil. Ama sakil.
Öyle anlayabilirsin. Evet olabilir. Öyle anlayabilirsin.
Batar mı?
Evet anlayabilirsin.
Batar mı sana? Hayır, 40 yıllık da dost değiliz.
Sen batmazsın. Sen söylersen batmaz.
Hayır, 40 yıllık da dost değiliz. Yeni tanıştık, bir sene oldu.
Ama burada bir adam gelirse der ki ya bu elin futbolcuları.
Sinan abi. 50 bin kişiyi ben sıvacı dedi diye mahkemeye verdim.
Tamam.
Sen dedin diye hocam.
Şimdi buradaki konu adam bir şey izah etmeye çalışıyor.
Sen söylüyorsun, tatlıca söylüyorsun hocam.
Yani hoca orada ya diyebilirdi. Ya buna Jorge Jesus yani niye buna kardeşim ona bıraktınız bu işi?
Tabii.
O niye müdahale etsin? Böyle de diyebilirdi. Ama bu şekilde söyledi. Çünkü sevgili Ali Koç bu saatten sonra bak Jorge Jesus'u değil kırmak, Jorge Jesus ben bırakıyorum desin, gidiyorum desin, alacağı paranın 3 mislini falan verir bundan sonra bak.
Uçağın önüne yatar ya futbolcular.
Bak alacağım paranın 3 mislini verir hocam.
Futbolcular diyorum, taraftarlar.
Yani kırmak adına bir şey yapmaz. Zaten Jorge Jesus bundan çok emindir. Sen öyle düşünebilirsin. Evet düşünme payında hak veriyorum. <clears throat> Olabilir.
Ama ne diyorum? Ali Koç'un iyi niyetinden şüphe etmiyorum.
Olabilir. Ha?
Burada bir kötülük yok.
Evet bu şekilde bir Türkçe kullanabilirdi.
Sakil, şekil sakil.
Ya sevgili Jorge Jesus hocamızı yani bu olaya illa müdahale etmem lazımdı falan. Evet bu diyebilirdi. Olabilir. Ama ben Ali Koç'u bildiğim için Jorge Jesus'la olan ilişkisini tahmin ettiğim için kötü bir anlamda söylemediğini ben tahmin ediyorum.
Evet.
Buyur Rasim.
Kardeşim kötü anlamda
Rasim,
Şimdi
söylemeyen vardır.
hocam hayır.
yok.
Bak Rasim sen de biliyorsun. Abdülkerim abi 4 senedir Ali Başkan göreve geldiğinden beri hep bunlar yaşandığı için başkan hep böyle ılıman bir iklim yaratmaya çalışıyor. Diyor ki ya yeter, statlarda artık susturalım şu taraftarı. <laughs> Bak elin Portekizlisi geldi, o susturuyor.
Şimdi
Biraz herkes şapkasını önüne koysun demek istemiyor mu yani? Bunu demek istiyor resmen ya.
Ali Koç'un bence şimdi oradaki olayı şu. Geçen sene burada biliyorsun Türk futbol tarihine geçen kavga yaşandı.
Jesus gelip geçici, taraftar kalıcı diyor, futbolcu kalıcı diyor.
Bence tabii 4 senelik başarısızlığı biraz örtmek istedi. Ama bu sene Jesus kararı çok başarılı. Bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi Ali Koç'un üslubu kibar bir üslup değil. İstanbul beyefendisi bir üslup değil. Ali Koç, Vehbi Koç'un torunu ve Rahmi Koç'un oğlu gibi değil de Hani böyle Kadıköy'ün arka sokaklarından yetişmiş bir çocuk gibi.
Abi o kadar girmeyelim bence. Adamı ayıp etmeyelim
Ne
Olumsuz
ya.
konumuz ne abi?
Kadıköy'ün arka
değil, olumsuz demiyorum.
Konumuz da ne alaka?
sokakları falan filan.
Ya olumsuz demiyorum.
Dünyanın en kibar, en naif adamı abi ya.
Apo abi de öyledir, ben de öyleyimdir. Bak ben de burada kötü niyetli değilim. Bir dinleyin.
Hayır ama Kadıköy'ün arka
Ya
Şimdi ben çok
sokakları falan Rasim'ciğim.
kardeşim Kadıköy'ün arka sokak ayıp bir şey değil ki.
özür dilerim. Ben Abdülkerim Durmaz tarafından Fenerbahçe düşmanı olarak algılanmam beni son derece rahatsız etti.
Allah Allah, bir kesmeyin. Bir kesmeyin.
Limitteyim.
Hayır ben
Programı terk edeyim mi etmeyeyim mi diye limitteyim.
Ya hocam, hocam Serence Bey çocuğudur. Sinan abim
Ya sen buraların çocuklarına girme de konuyu anlat be kardeşim,
Rasim.
konu şu.
bırak.
Ali Başkan dünyanın en kibar adamlarından biri ya.
Kardeşim Ali Koç ya değil. Değil.
Çok kibar abi, yapma.
Ali Koç
Çok kibar abi.
Adam kibar adam olmasa bu programa mı gelir lan?
kibar değil, o özgüvenden.
Yapma abi, çok kibar.
Heh.
Özgüvenli olmasından.
Yok o onun
Ne
Çok naif, Ali
asaletinden de bırak.
asalet
çok da kibar bir insan.
Geldi bizi buraya, onu bir dakika.
ama bak. Tabii.
Buraya geldi, bizi onur etti. Siz ikiniz şike sürecinde Fenerbahçe ile ilgili o zaman söyledikleriniz malum biliniyor.
Tabii.
Hatırlayın. Ve bütün camia
Sıkıntı yok abi, tabii.
İkiniz derken hoca
kızmasına rağmen yok hocam.
Çakarla çak. Tabii.
Bütün camiası kızmasına rağmen geldi buraya asaletinden, cesaretinden geldi.
O da ona göre tedbir aldı işte.
Helal olsun.
Şimdi bak ama bak ben zaten buna karşı değilim.
Ve bizi onur etti.
Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Kimi başkan çok naziktir. Öyle konuşur. Kimi biraz daha böyle dangır dungur derler.
başkanın görüntüsünü koyalım orada.
Mesela ben de öyle bir insanımdır. Yani ben kalkıp da ben nezaket abidesiyim dersem gülerler.
Ayağına şey yapılmış ya.
Ali Başkan da Ali Koç da konuştuğu zaman bir kere ya siz o şeylerde söyleyin. <laughs> Sinan abi de biliyor. O kapalı toplantılarda neler neler <laughs> söylüyor. Ya millet şok oluyor, yeter diyormuşlar falan. Yani hemen mesela hatırlayalım. Özhan Canaydın bizim. Bambaşka bir adamdır. Anlatabiliyor muyum?
Çok geriye gitmeyelim ya, ne olursun ya.
Yani şunu diyorum. Adamı kendi iç üslubu bağlamında yapmamız. Bunu da söylediği şu aslında. Ben samimi buldum. Diyor ki ulan diyor biz Türk milletiyiz diyor. Türk milleti olarak diyor bu işleri bir türlü yapamadık diyor. Şu tribün olayına hakim olamadık diyor.
Aferin.
Bak elin Portekizlisi, elin adamı geldi diyor. Bize diyor ders veriyor diyor. Biz bu hallere düşmeyelim diyor. Biz Türk milleti olarak bu iş çözelim diyor. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Benim şakayla karışık umudum ne? Bu Fenerbahçe camiasını ben iyi tanıyorum. Tabii ki Apo abinin yanında haddim değil ama bu Fenerbahçe camiası nice değerli hocaları Fenerbahçe medyası ve bu Apache'ler sayesinde attı.
Estağfurullah.
Gus Hiddink'i dansöz bir kadınla bastı diye kumpas yaptılar, gönderdiler. Gus Hiddink de büyük hocaydı. Ben ne diyorum? Bu Jesus diyorum. Fenerbahçe bunu kovsun da alalım diyorum. Çünkü Fenerbahçe medyası da Ali Koç ele geçirdi ya da kontrol ediyor. Büyük oranda kontrol ediyor. Fenerbahçeli hesaplar falan. Ama yine kontrol ediyor diyelim.
Yok, ele geçirme değil de kontrol edin. Biraz sonra onunla da ilgili görüş şeyi var, açıklaması var.
Kontrol ediyor. Çünkü ya ben hatırlarım ya. Fenerbahçe şimdi örnekler vermeyeyim. Nice adamları kovdu Fenerbahçe. Ben mesela Jesus 4 maç yenilse de kovulsa diye bakıyorum. O da onun tedbirini alıyor.
Tamam, bir reklama gideceğiz.
Tedbirini alıyor, diyor ki hop diyor çocuklar Altay'ı yedirmeyin diyor.
Acil.
Tribüne kendinize gelin diyor.
Ertem ben bir şey söyleyebilir miyim?
Onu da kaba üslupla söylüyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ali Koç'un üslubu bu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Abi bu çok kısa olarak lütfen.
Ben Ahmet Çakar'ı Fenerbahçe düşmanı olarak falan addetmiyorum.
Tam problem yok Apo.
Yok ya yok.
Problem yok. Problem yok.
Ben şunu söylüyorum sadece. Diyorum ki Fenerbahçe düzgün, sakin giderken bu fındık kabuğunu doldurmayacak olaylardan bir şey medet uman insanlar var ki bu olabilir, normal.
Aynen canım. İnan Kıraç olayı çok daha büyük olaydı.
Normal.
Onun üstü örtüldü.
Ahmet Çakar'ın bu görüşü de onlarınkiyle de aynı diyorum.
Bu ne ya? Dandik bir olay ya.
Fenerbahçe'de problem çıkmasını isteyen insanların görüşüyle aynı. Ben şunu söylüyorum. Ahmet Hoca nasıl bizi biliyor. Biz kimseyi korumak zorunda hissetmeyiz kendimizi.
Ya.
Bunu bilmesine rağmen bizi Ali Koç'u korumakla şey yapıyor, itham ediyor, itham ediyor. Ben onun üzerine söylüyorum. Ben de Ahmet Hoca, mesela ben bugün Ahmet Hoca'nın yaptığı bu konuşmayı, tenkidi ben yapsaydım, inan Ahmet Hoca ne derdi biliyor musun? Benim gibi konuşurdu. Ne var bunda ya, bunda bir şey yok giderdi.
Hadi bir reklam.
Ahmet Hoca'nın öyle bir huyu var maalesef.
Ali Başkan'a tekrar geçmiş olsun diyorum. Bir görüntüyü getirelim ekrana çok kısa Serkan'cığım. Çok kısa olarak bir gelsin. Bakın çok çok geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz Sayın Başkan'a. Reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra konumuz daha da böyle bir derinleşecek konularımız.
Ben reklamdan sonra belki müsaadenizi isteyeceğim.
Tekrar birlikte olacağız. Hocam reklam çok acil. Ya hocam hadi reklam reklam. Ya hocam reklam reklam.
Aa.